Cushing hastalığı ünlü Amerikalı bir beyin cerrahı Harvey Cushing tarafından ilk kez tarif edilen bir hastalık olduğu için bu ünlü cerrahın adıyla anılmaktadır. Cushing hastalığına neden olan kortizol yüksekliğinin vücutta bir takım etkileri vardır. Bunlar da hastalığın belirtilerine yol açar. Kilo alma, diyet yapmaya rağmen kilo verememe, vücutta özellikle mor renkli çatlakların gelişmesi, kıllanma artışı kadınlarda, sivilcelenme, kolay e, çürüme gibi bir takım belirtileri vardır. Ee, özellikle gövdesel kilo alma, ensede yağ birikimi gibi belirtiler ön plandadır, vücuttaki değişikliklerdir. Ayrıca kaslarda güçsüzlük, şeker hastalığına eğilim, tansiyon yüksekliği veya e, tromboembolik hadiselerin ortaya çıkması da bu hastalığın yol açtığı ikincil e, olumsuz etkilerdir. Böyle bir hastalık teşhis edildiği zaman tedavisi cerrahidir. Cerrahide kabul edilen en güncel yöntem de endoskopik transsfenoidal yolla bu tümörlerin çıkarılmasıdır.
Cushing hastalığında tanı koyma sürecinde tanı testlerinin gerçekleştirilmesinde hekim ile işbirliği içerisinde eğitimli ve deneyimli hemşireler yer almaktadır. Cerrahi girişim sonrasında bireylerin takip ve izlem süreçlerinde eğitim ve danışmanlık rolleriyle hemşireler aktif olarak yer almaktadır.
Cushing hastalığının birinci tedavi seçeneği cerrahidir. Ancak cerrahiye uygun olmayan hastalarda veya cerrahi sonrası istenilen hormon kontrolü sağlanamayan hastalarda, kalıntı tümörü veya nüks tümörü olan hastalarda Gamma Knife radyocerrahisi etkili ve güvenli bir şekilde uygulanabilir. Gamma Knife radyocerrahisi yüz doksan iki adet kobalt kaynağından gelen ışınların tek bir noktada, tek bir hedef dokuda birleşmesiyle, e, uygulanan bir, e, radyasyon tedavisi yöntemidir. Dünya üzerinde bir milyondan fazla insan üzerinde uygulanmıştır ve etkinliği kanıtlanmıştır. Bu işlem günübirlik bir işlemdir. Tedavi olunduğu gün, e, hastalar taburcu edilirler ve ertesi gün hastalar normal yaşantılarına devam edebilmektedirler.
Cushing hastaları.
Yalnız
değilsiniz.